Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Casehug'tayım. 400 dolarlık bakiyem var. Yine bir önceki videodan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz farm kasasını açıyorduk. Buradaki farm serisinde denemediğimiz sadece bir kasa kaldı arkadaşlar. O da farm gamma kasası 3.5 dolar değerinde. Bugün de buna yumulacağım. Bakalım ne oluyor ne bitiyor hep beraber göreceğiz. Ama ve lakin videomuza kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasaya takılmak isterseniz ne yapıyorsunuz? Açıklamada bulunan ilk gibi tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonu tıklayıp burada deposit yapabileceğiniz bütün de yöntemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Karttan tutun CS2 skinlerine, kriptosuna, kartına, kurtuna kadar ne arıyorsanız dediğim gibi hepsi bulunuyor. Ve bunların hepsinde de %10 ekstra veren bir kodumuz var. Her zaman olduğu gibi XMU kodu ile beraber buradan bu bonustan faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. 100 dolar attınız diyelim 110, 10 attınız 11, 100 attınız 210, 1000 attınız 1100 oluyor yani arkadaşlar. Herhangi bir üst limit falan yok, bilginiz olsun. Ayrıca şöyle de ufaktan çıtırından bir spoiler vereyim arkadaşlar. Bugün güzel bir şeyler yaparsak buradan bir tanesi give açacağım. Bayağıdır burada give açmıyorduk. Eğer katlarsak böyle bir söz de vermiş olayım. Şimdi kasanın içeriği şu. 3.5'u verdin, tamam mı? %1'e yakınla 120 falan alıyorsun kanka. Yani çok güzel bir şey alamıyorsun. Ama şunlar gelirse ki bunlar da %0.2'ye tekabül ediyor ki çok zor baktığın zaman. Harbiden zor. Güzel bıçaklar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tık daha iyi olabilirmiş bence kasanın içeriği. Diğerleri bir tık daha cazip geliyor bana. Eldiven, bıçak, yani bıçaktan çok bir şey alamadık ama bir önceki videoda zaten eldiven döktürdü götürdü kanka. Öyle böyle değildi. İzleyenler biliyordur ne demek istediğimi falan filan. Bakalım kanka, bunun içeriği daha zor gibi geldi bana ama bir tane verdim arkadaşlar işte bitiyor yani açıkçası, anladın mı? En kötü gelen Hans mı mesela 620 dolar. Bu 1000'e yakın. 1200 hatta, ne 1000'e yakını. Ama çok hızlı eridi be bakiye. Çok hızlı eriyor kanka bakiye. 400'den bir anda düştük arkadaşlar. Bakalım 3.5 dolar ve hani bir tık geri ödeme yapar kasa, anladın mı? 15 verirsin, hani bir 7'sini falan geri alırsın, 6'sını geri alırsın, bir tık daha açma şansı verir. Bakiye bu kadar hızlı erimez. O biraz daha kabullenebileceğim bir durum. Biz şu an 100 doları yedik bile kanka kaşla göz arasında. O yüzden Battle 2v2 mi denesek diye düşünmüyor değilim arkadaşlar şu an, ama birazcık sola açacağım ya. Biz solda şanslıyız çünkü arkadaşlar, konuşamadım. Dilim sürçüp duruyor kanka. Vallahi böyle olunca genelde katlıyoruz ama dur bakalım. <laughs> Şu ana kadar bir şey gelmedi. Hocam bir tane bıçak istiyoruz ya. Adam bu gelmesin ya. Vallahi arkadaşlar yani bu kadar yüksek ticket çekip şu Glock'u alırsam şey değil mi? Üzer bu arada. Yani 120 dolar kötü değil ama hani anladın mı? Bunu çekeceğim, şunlardan biri gelsin baba. Daha okeyim yani. Bundan 2-3 tane geleceğine bunlardan bir tane gelsin kanka. Özellikle bayonet falan gelirse zaten arkadaşlar iş bitti yani kanka. Direkt hani mükemmel bir şey oluyor ama bırak bayoneti, biz Glock bile çekemedik. Yani bir tane 99 ticket denk getiremedik şu ana kadar. Tam bir üstte var. Bak gene çok geçmeye başladı. Bu ne demek olduğunu bilenler var mı hocam aranızda? Evet, gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Hadi lan. Hadi lan bir royal güzelinden. Bak ya. Bak ya. Bu da son. Bundan sonra battle'a geçiyorum arkadaşlar. Güzel batırdı. Güzel batırdı kanka. Bugün yok baba. Farm gama olmadı arkadaşlar. 175 veriyoruz. Neredeyse bütün bakiyemizi vermiş oluruz zaten arkadaşlar. Şöyle City'den yolladım bakalım. Umarım biz veya yanımıza gelen Izamu ikimizden biri çekeriz de. Şu battle'ı güzel peyler kanka. Bir tane gamma Doppler görmek istiyorum ama Glock değil. O iki bıçaktan biri kanka. Lütfen ya. Bakalım bakalım. 50 tane açacağız arkadaşlar burada. Boru değil. 50 tane. Az önce de bayağı açtık. Hiçbir şey gelmedi. Artık yani yapman lazım kanka sanki ya. Vallahi yapman lazım. Bak bir altta bıçak bıçak var ama Bıçağın normal hali gelmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Burada eğer bıçak çıksa bile bıçak animasyonuyla görmüyoruz. Önce bir o Royal geliyor, Gold geliyor. Gold bir daha dönüyor. Öyle bıçak mı yoksa mesela Glock mu geldi, oradan falan bir animasyon dönüyor yani bir tane daha, bir tur daha. O yüzden bıçak baitlerini yemiyoruz kardeşim. Burada istediği kadar baitlesin, hoplasın, zıplasın, olmuyor kanka o işi yani. Royal olursa ama hocam evet o üzer. Royal bait üzer de hiç Royal bait daha görmedik herhalde ya doğru düzgün. Baksana kanka hani bait'i bile yok hani yakın bile değil, anladın mı? 11'deyiz artık. Buradan da bir şey gelmedi. Ulan doğru kasasını da kanka yani 4 kişi açıyoruz burada. Bilmiyorum arkadaşlar, şu ana kadar bir garip gidiyor ya. Vallahi garip gidiyor kanka. 14'e geldik artık. Hadi oğlum bir tane ver en azından ya. Yok kanka vermiyor ya. Bir tane gelse ne oluyor beyler? 175 neredeyse 200 dolar verdik. 600'ü Huntsman'ın çıktığını varsayıyorum. Diyelim bayonet gelmedi. Yanına da böyle güzel itemler gelmedi. 300-300 mü bölüşüyoruz? Yani okey. 2x'e yakın bir şey verir yanına atlı dümenden itemlerle beraber. Ama bizi 2x'e kurtarmaz şimdi kardeşim. 400'e girdik. 400'e çıkmayız kanka. Bize dahası lazım tabii ki arkadaşlar ama yani o bile olmadı şu ana kadar. Öyle bir olay. Şu an hayal ettiğimiz şey bir tane Gamma Doppler Huntsman çıkartmak. Onun hesabını falan yapıyoruz. Gelse kazansak bak. Okeylediğim şeylere bak kafamda. Hani bunlar geldi sanki bunu beğenmiyoruz bir daha koyayım derken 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 bayonet mi hocam? Glock olmasın da. Ya ananı s**eyim senin. O kadar kasa açtık yani. Bir heyecanlandırdığın yerde de bu 120'yi verme ama koyayım. Vallahi verme. Geleceğine gelmesi daha iyiydi arkadaşlar. Şu an bu bait'i yiyeceğime yemeseydim o 120 dolar yerine daha iyiydi koyayım. O kadar da netim bu konuda kardeşim. Neyse dur bakalım arkadaşlar. Belki bu yan ekstra payment olur. Bir tane bıçak çekeriz. 50 mi olur hocam? Hadi lan. Hadi lan 27 artık. Ver lan. Güzel bıçak ver lan. Yok vermiyor arkadaşlar. Niye vermiyorsun? %0.2 tamam zor, kolay değil. Biz de kolay demiyoruz zaten kardeşim ama bu kadar kasa açmaya da olsun kanka ya. Olsun babacım ya. Hadi lan 30. 30'dan gelmez de 31'den gelebilir mesela. Gelmez mi? Site bir kasıyor masıyor bak hocam. En son kastında 2 tane eldiven gelmişti arkadaşlar bir önceki video. Dedim tekrar mı acaba öyle bir şey, bak gene bir kastı. Niye kasıyor bilmiyorum. Bir daha bir kasıyor garip bir şekilde. 34'e geldik artık. Yani kanka bir tane Glock'la geçiştirdim bizi derken bir tane de Royal Bait attı arkadaşlar. Yapmıyor yapmıyor dedik. O da iyi. O da güzel. O da hoş. Hadi lan artık. Hadi lan artık. Son 10 kasaya girmek üzereyiz, tamam mı? Bir tane Royal veriyorsun şöyle 44, 43, 45 o aralıktan bir Royal. Oraya bir tane bıçak ama. Glock değil. Bıçak hocam. Bayonet. Olmazsa da Huntsman kanka. Glock değil ama ya. Vallahi Glock değil. Burası Huntsman ya. Hadi oğlum be. 41 bak dediğimiz aralıktayız. Şanslı hissettiğimiz yerlerdeyiz hocam. Bir Royal'i gösteriyorsun. Royal'den de bıçağı görüyoruz, gidiyoruz bu diyardan. Bak gene bait. Gene bait. Bir altta kanka. Hadi lan. Hadi lan 43. Ver bir tane. Yazık ettin. Yazık ettin kanka. Şu kadar kasaya gerçekten yazık ettin. Aldık battle sanki. Buradan verir miyiz bilmiyorum. Bunu bile kazanamayabiliriz. Bizde o potansiyel var arkadaşlar bu video. Bir öncekinde çok şanslıydık mesela. 5 tane solo açmıştım. Yanına 2 eldiven falan gelmişti. Koyayım. Yine bu tarzda bir kasa ama tabii onun şansı bir tık daha fazlaydı ama gene zor yani. %2 mi %3 mü neydi eldiven kasada. Ama yani burada olmadı arkadaşlar. Burada tam tersi anasını satayım. Orada ne kadar şanslıysak burada da o kadar şanssızız. Çünkü 50 taneden bir tane bile drop çekemedik. Üstüne adamlar çekti. Glock çekerlerse kazanıyorlar galiba. Bir de o var. Tamam, Glock çektiler. Alalım Kanka en azından. Öndeyiz. 5 dolarla öndeyiz. Hocam aman diyeyim aldık. Ha, buradan bile kaybetme potansiyelimiz varmış arkadaşlar. Gördünüz mü yani? O Glock'ta gelmese zarar edecekmişiz anasını satayım. 200 dolar ne yapayım 200 dolar kanka ben şimdi. Yakışmadı arkadaşlar bence. Şöyle bir şey yapalım. Abi geldim buradan farma, tamam mı? Dedim ki kral tek tek eklemeyelim. Senden 15, senden 15, senden de 15. Hatta dur bakayım yetiyor olacak paramız arkadaşlar. 20 tane bundan. Tamam. Let's go anasını satayım. Yine 2 ve 2, bu sefer T tarafındayız arkadaşlar. Her birinden 15-20 tane açıyoruz kanka. Bıçaktan 15, eldivenden 15, diğerinden 20 tane. Niye bilmiyorum böyle karma açasım geldi ya kanka. Ben bu kasalara bu ara sardım arkadaşlar. Bakalım bakalım, umarım üzülmeyiz kanka ya. Şuradan artık güzel bir win alalım kardeşim bak. Bir önceki video çok fazla bir öncekinden bahsettim ama onun hayaliyle açtım açıkçası bu videoyu. Dedim burada daha güzel şeyler var hani olur mu olur. İstediğimin tam tersi olunca hani anladın mı? Sürekli oradan bir bahsetme gereği duyuyorum ister istemez. Derken adamlar bıçaktan bir tane royal aldı. Umarım güzel bir şey çekmezler. Shadow Dagger falan okey kanka, sıkıntı yok tamam. Stiletto gelse canımız sıkılır. 400 mi ne o? Çok problem değil, geçilebilir. Ya orada olanların hiçbiri olmadı ya. Bak bir şey anlatacaktım onu bile unuttum kanka. Vallahi billahi. At lan artık. At lan artık köpek. <laughs> Vallahi. Kanka yok atmıyor ya. Ondayız. Ondan hocam da yok. Yanımızda Duck var bu arada. Duck sevdiğim botlardan biridir de karşıda Poker var ya. Poker sağlam bot arkadaşlar. Bu sitede en iyi botlardan biri, hatta en iyisi olabilir. Yani öyle bir bot diyeyim ben size. Zaten bıçağı çeken de olmuş. Bakalım son birkaç bıçak kasası kaldı. Farm Life yollar mı bizi de bir tane kanka? Yine yollamadı. Son Farm Life. Var mı kral bir stilettomuz? Şuradan bir royal. Tak yok. Eldivene geldik. Vallahi benim şu ana kadar arkadaşlar izlenimim şu yönde. En şanslı olduğum eldiven oldu. En güzeli de bu gibi geldi bana. Çünkü mesela kaybettiğim battle'da bile bir önceki video, bak az önce bahsettiğim şey şimdi aklıma geldi. Kaybettiğim battle'da bile adamlar güzel almıştı arkadaşlar. Çok iyi itemler çıkmamasına rağmen 2x 3x veriyordu. Burada da bir eldiven yakaladılar kanka. Şu an canımız iyice sıkıldı hocam. Şu an vallahi iyice sıkıldı. Yani bilmiyorum. Eldivenden çeksek bile kolay kolay dönebileceğimiz bir battle değil arkadaşlar. Sanki burası Gamma Doppler'ı kasasında dönmelik bir battle gibi geliyor şu an bana. Dur bakalım. Dur bakalım kanka. Belki eldivenden de çıkabilir bu arada. Amphibious var mesela 1000 dolar, anladın mı? Aynı tarzda bir item. Gamma Doppler kasasında olan itemlerden benzeri aynısı bunda da var dediğim gibi. Belki gelirse 1000 dolar oradan mükemmel olur ama hak ettiğimiz de bir şey gelir mi bilmiyorum. 25'teyiz artık. Hadi hocam. Çekemedik ya. Vallahi arkadaşlar. Garip bir battle dönüyor şu an. Vallahi hatta direkt video garip. Kendi içinde garip. Hiçbir şey alamıyoruz, anlamadım da. Lan hadi lan artık ya. Vallahi kanka bezdirdim bizi anasını satayım. Bu kadar Hasan'ın üstüne güzel bir item etmedik mi hocam ya? 29. Hadi lan. Hadi lan 29 yine yok. 30'dayız artık. Son eldiven kasası. Buradan ne var? Baş var arkadaşlar. Eldiven hariç her şey var hocam. Yani geldik bu videonun nasıl olayına. Bu atmalıydı ya baba. 20 tane koyduk senden. Az önce atmadın. Attıkların hep Glock'tu. Bize buradan bir tane bak en azından bir bıçak borcum var. Bu arada bıçak çeksek kazanıyoruz battle'ı. Üstüne güzel de kazanmış oluruz bu arada. Yani en kötü bıçak 600 dediğim gibi bu kasada. 400 adamlar da var. 1000 dolar, 500 500 hani girdiğimizin bile üstünde oluruz arkadaşlar şu battle'da. Bir tane bıçağa bakıyor yani olay. Bir royal ya kanka. Bir royal bak.
Bıçakta çekemedik. Farm Knife'da çekemedik. Farm Glove'da çekemedik. Şurada çekeyim be baba. Bir tane ya. Bir tane güzel bıçak. Çok bir şey istemiyorum kanka. Vallahi canını istiyorsun sanki adamın ya. Bu kadar mis. Bu kadar boş. Hocam Davidus. Davidus. Bıçak. Bıçak. Dilenci gibi hissediyorum kendimi derken abi lütfen hadi. Bıçak ya. Lütfen bıçak. Hadi bak bir kere bir kere lütfen hadi. Bıç. Koyayım senin. Orospu çocuğu ya. Buna gel de sövme kanka. Şimdi nasıl sövmeyeceksin ki buna ya? Ya o kadar battle'da 40 tane kasa açtık burada. 2 saattir dil döküyoruz baba. Attığın iteme bir bakar mısın? 100 dolarlık Glock. Ne yapayım abi? Adamlar zaten bir tanesini bile geçemiyoruz toplasan koyayım. Şunu geçemiyoruz biz sadece. Üstüne bir de bu adam var yani. Yaptığın şey ayıp. Yaptığın şey ayıp staging. Ben sana söyleyeyim. Bu kasada harbi sakat bir kasaymış arkadaşlar. Onu görmüş olduk. Burada bıçağı çektiniz çektiniz. %0.2 kasası diyorum ben buna. İmkansızı denediğiniz bir kasa kanka. Bu %1 falan değil. Ben size onu söyleyeyim. Hani %0.8 ile Glock veriyor çünkü. Glock de bir boka yaramıyor. 3.5 veriyorsun. 110 yani, yani anladın mı? Belki bir tık daha fazla çıksa diyeceğim ki belki. Ama bu şekilde yok abi yani. Değmez arkadaşlar. Değmez. Bunun yerine ben kesinlikle eldiven açmanızı tavsiye ederim demeyeyim ama kendim için yeğlerim, anladın mı? Giderim bunu açarım abi. Bunun içeriği bence çok daha dolu, çok daha temiz arkadaşlar. En azından 200 dolar alıyorsunuz, anladın mı? Yani bu da %1 bak, %2, %3 diyordum, o kadar da değilmiş. Bir de buçuğu var ha. 3 buçuğu var bir tane, anladın mı kanka? 3 de değil yani diğerleri gibi. 3,5 bir de. Anasını sattım. İçimizden geçtim Farmgama ya. Vallahi Allah belanı versin ya. Seni güzel hatırlamamızı istiyorsan kardeşim şu an ben ve bu videoyu izleyen kardeşlerimin bize buradan bir tane Royal artı bıçak yapman lazım bak. Royal'ler güzel bir bıçak istiyoruz. Son çevirişimiz bu da arkadaşlar. Galiba battık diyebilir miyiz? Evet, güzel battık arkadaşlar bugün. Unlucky bir video oldu, hem de bayağı bir unlucky oldu kanka. Öyle böyle değil yani. Hiç şey çıkmaması absürt kötüydü yani, anladın mı? Yapacak bir şey yok kardeşim. Bugünlük bu kadar. Takılmak isterseniz artı butona tıklayıp buradaki yüz promo kod bölümüne XM kodunu yazıp app tuşuna tıklamayı unutmayın. Dediğim gibi bedava %10'luk ekstranızı bu şekilde alabilirsiniz. Size sözünü verdiğim bir giveaway'imiz vardı bu video galiba. Onu da bir sonrakinde açarız arkadaşlar. Şu puanlarımızı kullanalım. Bu videoluk size güzel bir şey alalım istiyorum. Ne alabiliriz, ne açabiliriz kanka buradan? Klasik mi açalım? Cover açalım hadi. Bu event puanlarından da size geliyor arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Aynı bana geldiği gibi size geliyor kardeşim. Buradan kullanaraktan ekstra free'den item alabiliyorsunuz. 1 dolar da atma be. Abi 1-2 dolar daha geldi, çok iyi. Oğlum item atla gibi yapalım ya. Vallahi ayıp ya. Site yaptığın ayıp kanka. Yemin ediyorum ayıp. 14 dolar verdi. Bir tık daha iyi verseydi en azından toparlayabilirdik ama toparlamaktan kastım en azından güzel bir item verirdik ama yapacak bir şey yok. 13 diyor kanka. 13'e ne yapalım? Size bu AK'yi hediye edelim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oradan her gün böyle bir item veriyoruz. Battığımız böyle videolarda dahil olmak üzere. Link açıklamada, şartlar da çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, bu like at, yorumları Discord linkini içeren videoyla alakalı bir yorum bırakıp Discord'a katılaraktan bu itemin giveaway'ine katılabilirsin kankam. Haberin bilgin olsun. Bayağı anlaki video oldu ya. Bir sonrakinde görüşürüz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.